Kişisel Verileri Koruma Kurumu personeli için büyük bir vefa örneği gösterdi. Aydın Metin Duru Kütüphanesi'nden artık vatandaşlar da faydalanabilecek. Kişisel Verileri Koruma Kurumu o kütüphaneyi tüm vatandaşlara açtı. O kütüphane Aydın Metin Duru Kütüphanesi. Kütüphane on dört Aralık iki bin on sekiz tarihi itibariyle faaliyetine başladı. Kurucusu Aydın Metin Duru, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nda başkanlık müşavirliği görevindeydi. on üç Ağustos iki bin yirmi iki yılında vefat eden Duru'nun adı kütüphaneye verildi. Kütüphane Duru'nun ölüm yıl dönümünde akademisyenler, araştırmacılar, meslek grupları, öğrenciler ve kişisel verilerin korunması alanına ilgi duyan herkese kapısını açtı. Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Faruk Bilir, tematik kütüphane hakkında bilgi verdi.
Burası tematik bir kütüphane. Bundan şunu kastediyoruz. Veri korumayla ilgili, kişisel verilerin korunması ile ilgili eserlerin yer aldığı bir kütüphane. Yaklaşık bin yüz üç eser yer almakta. Bunu ilerleyen dönemlerde daha da artıracağız.
Vatandaşlar kütüphanede kaynak taraması yapabilecek.
Burası veri korumaya ilgi duyan herkesin kullanımına açık bir kütüphane. Akademisyenler, öğrenciler, çeşitli meslek grupları, dileyen herkes buradan faydalanabilir. Gerek kaynak taramasıyla, gerek eserlerden faydalanabilir.
Başkan Bilir, Aydın Metin Duru'nun kütüphane adının verilmesini anlattı.
Aydın Metin Duru bizde iki bin on sekiz yılında başkanlık müşaviri olarak çalışmaya başladı. O tarihten itibaren böyle bir kütüphane kurmamız gerektiğini kendisine söylediğimde o işi kendisi üstlendi ve güzel bir eser ortaya çıkarıldı. Tabii kütüphanemizi gördü ama isim değişikliği onun vefatından sonra gerçekleşti.
Aydın Metin Duru'nun kütüphanenin kuruluşunda ve oluşumundaki katkısını ifade etti Bilir.
Gerçekten bu eserin ortaya çıkmasında çok büyük bir katkısı var. Hatta kütüphanenin kurucusu da diyebilirim. Onun ismini bu şekilde biz yaşatacağız.
Duygu dolu anlar yaşayan Aydın Metin Duru'nun eşi ise sorularımızı yanıtladı.
Emeği olduğu için, kurumun kendine destek verdiği için çok mutluyuz. Aile olarak özlemimiz arttıkça onun bu şekilde anılması, isminin bir yerlerde geçmesi hepimiz için çok gurur verici bir şey. Kendi de çok isterdi zaten bu şekilde olmasını. İz bırakayım şeklinde çalışan bir insandı. Devlete her kademede hizmet etti.
Kurumun böyle bir teklifle gelmesi ve Neslihan Hanım'ın o anlar neler hissettiğini de sorduk.
Vefatından sonra hemen kurum başkanımızın bize teklifi bizi tabii ki çok mutlu etti. Ee, hepimiz sevindik. İsminin yaşayacak olması, on dokuz yaşında bir kızımız var. Onun için ileride babasıyla ilgili en azından arkadaşlarıyla bile gelip burada zaman geçirebilir.
Neslihan Hanım'ın eşini yad ettiği bu vefa dolu günde Radyo Televizyon Üst Kurulu Milliyetçi Hareket Partisi üyesi Deniz Güçer de onun yanındaydı. Beraber kütüphanedeki kitapları incelediler.
Veri koruma hukuku, medeni hukuk, ticaret hukuku, iş hukuku ve ceza hukuku alanlarındaki kitaplar dikkat çekti.